Evet, konut sektöründen devam edeceğiz ama bu kez konutlarda bir başka konuya parantez açacağız. Havalar soğudu, kış kapıda, evlerde kaloriferler yanmaya başladı yavaş yavaş. Nisan'dan bu yana 25 metreküpe kadar doğalgaz kullanımı ücretsiz biliyorsunuz. Ancak şimdi kış geldi ve kullanım da faturalarda artacak. Hem doğalgazda tasarrufa hem de güvenliğe ilişkin konuşacağız. Konuğumuz Doğalgaz Cihazları Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Ekrem Erkut. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi günler, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi Türkiye'de 81 ilde 750 ilçede kullanılıyor doğalgaz. 19 milyondan fazla hane kullanıyor. Doğalgazı aktif olarak kullanan nüfus oranı da %70'in üzerinde. Yani çok büyük bir kesimi ilgilendiriyor doğalgaz konusu. Önce güvenlikle başlayalım o yüzden. Kullanımdan önce ve sonra yapılacaklar neler?
Tabii ki şöyle hemen genel bilgileri aktarmak isterim size. Belirttiğiniz gibi İstanbul özelinde ve Türkiye genelinde son iki hafta sonu yaşadığımız soğuk hava şartları kışı bize hissettirdi. Biz Doğalgaz Cihazları Sanayicileri ve İş Adamları Derneği olarak kısaltılmış adımız DOSİDER. 30 yıla yakındır, 30 yıldır Türkiye'de doğalgaz cihazları ile ilgili ve sektörümüzün disipliniyle ilgili pek çok çalışmalarda bulunduk. Bunlardan bir tanesi de doğalgazın tabii ki verimli kullanımı. Doğalgaz kalemi bütçelerimizde önemli bir yer teşkil ediyor günlük hayatımızda. Hele kış sezonunda özellikle maliyete uygun olmasına karşın önemli bir gider olarak hane halkları için etkili bir değer. Baktığınız zaman sizin de belirttiğiniz gibi 81 il, 800'e yakın ilçede doğalgaz kullanımı Türkiye'de mevcut. 19.3 milyon abonemiz var Türkiye genelinde doğalgazın kullanımına yönelik. İstanbul'da 7 milyona yakın bir abone yapısı var. Geri kalan da 11-12 milyonda diğer illerimizde paylaşılmış durumda. Verimli kullanım, güvenli kullanım çok önemli. Doğalgaz yakıt cihazları biz merkezi sistemler ve bireysel sistemler olarak ikiye ayırıyoruz. Genel olarak izleyicilerimizin pek çoğunun evinde kullanmış olduğu kombi cihazları var. Bunlar hem ısıtma sistemlerini, radyatör ısıtmalarını, evdeki ısıtma sistemlerini hem de kullanım suyu, sıcak kullanım suyu ihtiyaçlarını karşılıyor. Onun dışında bir de merkezi sistemlerimiz var. Apartmanların veya iş yerlerinin, binalarımızın kazan dairesinden merkezi bir ısıtma sistemiyle bulunduğumuz mahallelerin ısıtılması sağlanıyor. Her ikisinde de en önemli husus ekonomik yakıtta bina kabuğumuzun, bina dış cephemizdeki yalıtımın kuvvetli olması ve kurallarına uygun yapılmış olması. Bunun sağlanması yaklaşık %25-30 seviyesinde doğalgaz tüketiminde önemli bir katkı sağladığını ifade edebilirim.
Onun dışında gaz yakıcı cihazlarla ilgili de baktığımız zaman verimli, güncel teknolojik cihazların kullanımı önem arz ediyor. Ülkemizde 2018 yılında genel olarak sahada bilinen adıyla yoğuşmalı kombilere bir geçiş süreci yaşadık. Şu anda standart eski tip cihazların satışı ülkemizde yasak. Verimli, yüksek verimli cihazlar satılıyor. Bununla birlikte de tüketicilerin %15-20 civarında bir tasarruf sağlama imkanı var. Güvenlik konusu çok önemli. Doğalgaz Türkiye'de çok önemli disiplinlerle arz ediliyor. Gaz dağıtım şirketleri, EPDK, Enerji Bakanlığı pek çok kurum bu işin içerisinde. Projesiz işlem yapmıyoruz. Onun için konutlarımızda veya işyerlerimizde olası doğalgaz hatlarında, şebekesinde, tesisatında değişiklik yapmak istediğimizde mutlaka yetkili firma ve izinlerle yapmamız lazım. Onun dışında da gaz yakıcı cihazlarımızda gene keza olası değişiklik ihtiyacı ve benzeri durumlarda mutlaka yetkili firmaların, yetkili servislerin müdahale etmesine önem göstermeliyiz.
Peki 25 metreküpe kadar olan doğalgaz tüketimi 1 Mayıs 2024'e kadar ücretsiz. Ancak malum kombiler yakıldığında bu tutar geçilecek. Tasarruf için hem vatandaşın yapabileceği şeyler var bireysel olarak hem de binalar için yapılabilecek şeyler var. Neler söylersiniz?
Tabii ki az önce belirttiğim gibi bina kabuğunun izolasyonu çok kıymetli ve önemli eğer tasarruf yapma konusunda. Onun dışında böyle bir imkanımız yok ki bu da bir maliyet tabii kullanıcılar için, apartmanlar için, binalar için. Mutlaka evlerimizdeki radyatörlerin arkasına ısı yalıtım plakaları dediğimiz pek çok sahada yapı malzemesi satan nalbur, yapı market gibi alanlardan temin edilecek panellerin kullanılmasını mutlaka tavsiye ediyoruz. Bunlar çok önemli bir enerji tasarruf unsuru. Onun dışında çok basit bir örnek vermek isterim. Oda sıcaklıklarımızı yönetmek. Yani 24 derecede değil de 22 derecede konfor sıcaklığımızı oluşturmak ve bunu ölçmek. Bunu ölçerken de gaz yakıcı cihazların oda termostatı dediğimiz elemanlarla birlikte kullanılması olabilir. Radyatörlerimizin üzerine takılan termostatik radyatör vanalarıyla olabilir. Bu sıcaklığı yönetiyor olmamız bizim her bir derece oda sıcaklığında %5-6 seviyesinde tüketimimizi olumlu yönde eksiltecek şekilde katkı sağlayacaktır. Bu da gene doğalgaz kullanıcılarının, gaz yakıcı cihaz kullanıcılarının dikkat etmesi gereken önemli hususların başında geliyor. Genel olarak baktığımız zaman cihazlarımızı evden uzun süreli ayrılmıyorsak kapatıp açmak yerine düşük sıcaklık konumunda kullanılmasını keza tavsiye ediyoruz. Alt komşumuzun, alt mahallin, komşu mahallin, yan mahallin kullanım yapıyor olması önemli ve kıymetli. Onların yapmadığı takdirde biz onların evlerine doğru ya da mahallelerine doğru bir ısı kaçağı oluşuyor. Bunun da maliyetine katlanmak durumunda kalabiliyoruz. Onun için topyekün zaten ısı paylaşım yönetmelikleri de bu şekilde en az oda sıcaklıktan 16 derece olması yönünde bizleri talimatlandırıyor.
Evet. Çok teşekkürler. Aslında bunlar her yıl konuştuğumuz kışa doğru ama bazen unuttuğumuz, bazen de ihmal ettiğimiz basit ama etkili önlemler bir kez daha konuşmak istedik. Doğalgaz Cihazları Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Başkanı Ekrem Erkut konuğumuz.